Rus bir doktor bir gün internette dolaşırken karşısına İslamiyet'le ilgili bir reklam çıktı. Bu reklamda insanları son peygamberin dinine davet konulu bir yazı yer alıyordu. Rus doktor bu yazıyı görünce kendisi Hristiyan olduğu için başta ön yargılı davranarak yıllardır hakkında kulaktan dolma bilgiler olan İslamiyet'e karşı bir merak uyandı. Arap coğrafyasından neşet etmiş önemli ve büyük bir din olduğunu hep duymuş ancak onu araştırma ihtiyacını hiç hissetmemişti. Dünya tarihinde bir dönemlerin açılıp kapanmasına sebep olan en önemli ve etkili devletlerin dini olmuş, halen milyonlara aşkın insanın benimsemiş olduğu bu dini biraz araştırmaya başlayınca ondan çok etkilendi. Hazreti Peygamber'i ve onun Allah'tan vahiy olarak almış ve tebliğ etmiş olduğu dini baştan sona araştıran Rus doktor, İslam tarihine dair okumalar yaptığında bunun Hristiyanlıktan sonra gelmiş olan son ve hakiki din olduğunu anlamıştı. Allah bundan sonra başka din gönderemeyeceğine göre ona iman etmesi gerektiğini anlamıştı. Allah'a iman etmesine ramak kalan Rus doktor, son olarak gönlünün kani olması için kutsal kitap Kur'an'ın içerisinde bir takım tıbbi mucizeler aramaya başladı. Uzun bir süre araştırma yaptığı sırada Nahl suresinin 68 ve 69. ayetlerine rastladı. Ayetlerde Yüce Yaradan mealen şöyle buyurmaktadır. Rabbin bal arısına şöyle vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine göz göz ev edin. Sonra da her türlü meyveden ye de Rabbinin sana yayılman için belirlediği yolları tut. Onların karınlarından renkleri çeşit çeşit bir şerbet çıkar ki onda insanlara şifa vardır. Elbette düşünen kimseler için bunda alacak ibret vardır. Yüce Allah doğadaki mucizelere dikkat çekmekte, arıların üretmiş olduğu balların insanlar için şifa olduğunu ifade etmektedir. Bunu gören Rus doktor kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu çünkü onun üzerine çalışmaları olduğu, yıllarca hakkında bilgi edinip araştırma yaptığı bir konuya denk gelmişti. Gerçekten de arılar hem dünyadaki yaşamın var olması hem de devamı için çok önemliydi. Yaptığı çalışmalarda bunun yanı sıra bir de insanlar üzerindeki sıhhi etkilerini inceleyen adam, balın gerçekten de insanlar için tam bir şifa kaynağı olduğunu net bir şekilde biliyordu. Bu ayet-i kerimeyi görünce iman ediveren doktor, bu mucizevi durumu bütün çevresine anlattı. İnsanlar onun iman etmesinden etkilenerek araştırmaya ve İslam'ı tanımaya yöneldi. Her fırsatta insanlara dini tebliğ eden doktor, Rusya'da önde gelen bir cemaate katıldığı bir gün, başından geçen olayı ve Müslüman olmasını anlatırken yaşlı bir adamın şu sözlerine muhatap oldu. Doktor, maşallah sana. Allah her daim istikamet üzere olmayı nasip etsin. Senin bu anlattıkların bana bir anımı hatırlattı. Bir gün küçük oğlum terlemiş, soğuk havada dışarıda durmuş, çok kötü üşütmüştü.
Eve geldiğinde inanılmaz bir şekilde öksürüyordu. Bazen öyle şiddetleniyordu ki ciğerleri yerinden çıkacak zannediyorduk. Hanımla bizim oğlanı ne kadar doktora götürsek kâr etmedi. Hangi ilacı kullandıysa bir türlü iyileşmedi. Bir gün hanımın bir yakını bize sabah akşam bir kaşık bal tüketmeyi tavsiye etti. Bizim oğlana bir hafta kadar sabah akşam birer kaşık bal yedirdik. Anında iyileşiverdi. Öksürük falan kalmadı. Şimdi senin bu anlattıklarının ve okuduğun bu ayet bana başımdan geçen olayı yeniden yorumlamama yardımcı oldu. Allah senden razı olsun. Senin gibi araştıran ve öğrenen insanların sayısını artırsın. Allah bizleri gönlünü hidayet nuruyla aydınlattığı, kendisine lütuf ve ihsanda bulunduğu kullarından eylesin. Bizleri her türlü noksanlık ve taksirden muhafaza eylesin. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellik ihsan eylesin.